Kızlar ne yapıyorsunuz siz ha burada? Düzülmüşsünüz böyle.
Ne yapıyor? Çay içiyor, pastayı pişiriyor.
He. He.
Kurtarla da geldiler gittiler.
He.
Onlar yemediler ama sen şey yaptın köfteyi, onu yedik.
He, köfte yediniz.
Köfte yedik. Şimdi
Hı.
Şimdi oynayacağız.
çay içiyor.
Birazdan oynayacağız siz.
Sen başla.
Gülden uzun işler yolla modeller.
Gülden teyzenin mi? Ne modeli?
O oynayacaksın onu
Ah orada
He.
gördün mü?
karamali çal şey Süsen.
Ha orada karamal hep o dikişiyordu.
Yok. O Bahattin Dayı'nın türküsü. Siz kendi bizim köyün yöresel bir türküsünü söyle Hüseyin Bacı.
He.
Hatıra kalsın bize.
Sinilara şekerim, sinilara şekerim, yar yollara ekerim, yar yollara ekerim.
Şekerim gelsin yolları ekerim, yar yollara ekerim.
Koti yarın kahrini, koti yarın kahrini, olana tak çekerim, olana tak çekerim.
Ne kötü yarın kahrini öğlen atak çekerim, öğlen atak çekerim.
<laughs> Size helal olsun ya.
Çocuklara giderse gör hala.
Tamam, gider gider. Gider de. Ama bu izlenme rekorları kırarsınız. Böyle güzel dört tane bayan maşallah genç kızlar. Size Allah uzun ömür versin. Sağlık sıhhat versin.
Atumi bağladım nar ağacına, atumi
Sizlere daha çok
Adımlar ağacına
gedunde benim nazlı bacıma,
gedunda benim nazlı bacıma,
nasıl da
dayanacak benim acıma.
nasıl dayanacak benim acıma.
gerisini söyle.
Hey! <laughs> Allah size uzun ömürler versin.
Sana da.
Gençler, bizi izleyenlere selam olsun he. Bir tane daha söyle Süsen Bacı.
Selam olsun.
Köyün bayanların delikanlısı sensin anlaşılır.
Çık çıkalım çardağa, çık çıkalım çardağa.
Yem tokalım ordega,
Yem tokelum.
Ordega yem tokalım ordega,
<laughs>
ordega, ördek yemini yesun, ördek yemini yesun.
ordek yemini yesun, ordek yemini yesun.
Biz girelim gerdege, biz girelim gerdege.
Yarok gerdega, biz girerok gerdega.
Hay maşallah siz.
Allah'ın kızlara
İzlan Allah'ın, Allah'ın, sallanın.
<laughs> Hey. Ha buradan sizi izleyenlere de bir şey deyin hadi.
almalar alli çalar, almalar alli
Heh.
Almalar allı çalar, ballı çalar, altutak ballı çalar.
çalar, altutak palli çalar, altutak palli çalar. Yalazok girme yola, yalazok girme yola, seni de bir avcı çalar, seni de bir avcı çalar, sana diyorum sana, işmardan anla sana.
Seni de bir avcı çalar, seni de bir avcı çalar. Onu bilmiyorum.
Oh.
Uçumun yollarını söyle.
<laughs> Ay size helal olsun ya.
Niye?
Ya şimdi bu söylediğiniz bizim buranın türküleri mi?
He.
Uşkum'un türküleri.
O zaman Uşhumlu bütün dostlarımıza selam olsun. Herkese selam olsun mu? Bay bay edin o zaman. Bay bay edin şöyle.
Herkese selam olsun. Herkese selam.
Aa, Uşhum'un delikanlıları da burada. Delikanlı. Sizler ne biliyorsun? Ha. Bak genç kızlar bize bir şey söyledi. Bekir amca.
Güzel bir şey yaptılar.
Sen de bir şey söyle o zaman.
Ben öyle şeyler
Babam söylesin. Babam eski...
Bilmiyorum ben öyle şeyler
<laughs> Söyle, <laughs> söyle babam hadi.
Onlar söylediler, biz dinledik.
He. O zaman biz de
Bizden de selamı.
selam olsun herkese. Tamam.
Selamlar olsun.
Amin amin.
Köfte.
Mehmet abi.
Efendim çaylar.
Sana ne yapıyorsun? Çaylar mı?
Çaylar, çaylar.
Çaylar olur mu ya köfte?
Ha.
<laughs>
Köfte, köfte. Çayları ben diyeyim o zaman.
Sen çaylar mı çayırlar mı?
Çaylar buraya. Çaylar.
Çaylar.
Çaylar. Bir daha de bakayım.
Çaylar buraya.
<laughs> Bu ne bu çaylar buraya da? Bu ne pişiriyorsun? He, burada ne pişiriyorsun?
Köfteler.
Köfteler, çaylar.
<laughs> İnternette mi?
Buyur.
Ablamı dolduruyor.
He.
Nereye istiyorsan oraya doldur Mehmet abi.
Kızardı mı?
Kızardı.
Kolay gelsin size gençler.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz abiciğim.
Evet.
O da hatıra kalıyor işte.
Haydi.
Ha. Abi içini aç bakalım ne yapıyorsun dayı sen ya?
Haydi.
Özel güvenlik misin sen? Özel güvenlik. Hani arkanı döne bakın, arkanı döne.
Evet, bu an için. He. Bu an için abi buranın güvenlik kuvveti benim.
Buran güvenlik kuvveti sen misin dayı?
<laughs> Evet.
Dayı bir de eskiden türkü söylüyormuşsun ya.
Ne söyleyeyim?
Nasıl söylediler? Eskiden güzel bir türkü vardı ya.
Ha, unuttum ya.
Hatıra.
Deminki ilahi
Ahorda
Ha.
söyleydin ya.
Ha.
karamali, itanda aramali.
Abi diyelim dayı Allah aşkına.
Ahorda karamali yar, itanda aramali yar yar.
Evet devam et dayı. Dayı haydi.
Diğeri
Sebele baş.
Unuttu eksi yar yar, unuttu eksi.
Sana kurban olayım dayı.
Demin ilahi söylüyordu.
Ne söyledi, ilahi mi?
Unuttum o şey.
Dayı bizim memleketin insanları,
Dağlarıyla taşlarıyla çağıran
Evet, evet.
evet her şey söyle.
Çağıran Mevlam seni de.
Mevlam seni dedi.
Zehirdeki kuşlarla çağıran Mevlam seni de.
Sen buranın özel güvenlik kuvveti, size selam olsun.
Bu an için he. Burası senden sorulur ha.
Benden sorulmaz. Sizden sorulur bura.
Sen diyeceksin he.
Buralar sizden sorulur dayı.
Ha, ha. Tamam bu an için.
Burada bir vukuat olursa ben dinlemem.
Ha, ha, ha. Bu an için tamam.
Evet.
Özel de şey ormanın şeyiz bu.
Dayı size de evet gençler. Ha böyle bir iki Sebele bacı sen söyle bakayım bir şey.
Ha. Bir iki kelime.
Ne söyleyeyim işte böyle.
Hatıra kalsın.
Yayla işlerle uğraşıyor, fasulyeyi topluyor.
Heh. Evet.
Zam.
Domuz girmiş yemiş.
Domuz mu domuz mu?
Domuz domuz.
Ona girsin, o da hak şeyini yemiş. Dayı şunları bir açar mısın? Bir bakayım ne var bunlarda dayı.
Açalım
Kabakları yememiş hemen.
Açalım.
açalım efendim. Hemen açalım efendim. Buyurun.
Tabii.
Kabakları yememiş ki.
Evet. Kabakları niye yememiş domuz?
Vallahi beğenmemiş herhalde bu şey.
Bunda ne var?
Bunda şöyle gemikler var ya.
Haşlama ne ki
Kemikleri var. Ha, evet.
Öyle değil.
haşlama.
Bunda haşlama.
Haşlama var.
Bunda
Onda da patates var efendim.
patates.
He, patates.
Olo, selam olsun dayı herkese.
Olsun selam olsun.
Bizden de Türkiye'ye selam olsun.
Vatandaşların selam olsun.
Türkiye'ye selam olsun. Bütün
Türkiye'ye selam olsun, evet.
Askerlerimizi korusun Allah.
Rabbim korusun değil mi o askerlerimizi, polislerimizi, güvenlik güçlerimizi.
Korusun, ordumuzu muzaffer kılsın.
Dağın tepesinden bak, 1600-2000 rakımdan selam olsun bütün memleketimize.
Selam olsun.
Amin.
Asım daha işini de
Bu taşta pişiyor değil mi Mehmet abi?
Evet, taşla bir şey bu.
Evet. Kolay gelsin. Oh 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 oh. Orada. He?
Evet.
He?
Mal bölüyoruz parayla.
Mali mi bölüyorsunuz?
He.
Ne aldın? Sen ne aldın?
Ben
He?
taş aldım.
Taş aldın. Sen?
Ben toprak. Ben de bunu aldım.
Sana taş düştü, sana da çubuk mu? Tamam. Zaten dünyada o kalır ya. Ya taş kalır ya çubuk geriye.
Kalır taştan gayrı bir şey kalmadı.
Evet.
Taşıyla toprak.
Mevlüt Saraç.
Şapkayı kaldı.
Şapkanın altındaki. Nerede? Yok muydu? Oo.
Kaldı şapkayı kaldı. Çocuklar görür.
Aha, burada da altın kızlar var. Altın kızlar. Oo bak aha. Şeyin koçu burada. Adamların koçu da burada Osman Emin bak. Aha. <laughs> Seni <laughs> sinirlen duyulamıyor mu seni? <laughs>
Gitti gitti acaba.
58. Devam.
Kim lan?
58. 11.
Meşe.
18.
Nereye gitti?
1500.
Meşe.
Ormana, ormana.
Ne diyor ormanda?
Getiriyor ne?
Ağaç getireyim.
52.
3 kere 4 kere gelirdim.
51.
Ne arıyorlar?
Satıymış, satıymış abi.
Ne? Satıyor. Kim alıyor? Alan kim yani göster.
Allah Allah.
53.
Mali
100 lira lan biz aldık ha silah çürüyor.
54. 55. 55.
Ne?
Siteyine kaça vereymiş?
57.
Ne?
57.
Ne getirelim? Ha silahları bundan aldım.
51.
İzzet abi Ali, Arif Ali,
Değil mi bu?
Ne o?
herkes alıyor.
Zereroğlu Mehmet Emi Ali.
50 81.
Siteyine kaça vereymiş?
51. 58.
Silah odun var ya 100 lira verdi ha.
301.
Kimse Ali ile sürekli
Hadi ver.
Abi ben ondan baba duruyor burada.
Hayır. Hadi. 11, 18, 13, 18.
Kaça veriyor bir sürü? 20.
80.
20 Ben
Başka bir şey yapmadım.
Gözünü bağırmayın.
Hadi ama.
Ya getirin yine daha doğru
Kertenkele. Nerede?
Bir gün daha böyle geçti.
Kertenkele benim. Kertenkele benim.
Ama ne esiyor ya?
Hayır. Ha, evet. Hayır. Evet. Tamam hadi. Kabak köyünden geçtik. Kabak köyünden geçtik. Soğuk suyundan içtik. Soğuk suyundan içtik. Güzel güzel kızlara selam vermeden geçtik. Selam vermeden geçtik. Ay milli milli milli. Ay milli milli milli.
Yaşasın UŞHUM' genci, yaşasın UŞHUM' genci. Kamera bana!
<laughs>
Bir dakika.
Devam, devam hadi.
Kamil delirdi. Yere düşme işi yok, tamam mı?
Aferin size. Bir de bay bay edin.
Nerede?